Su, toprak, ateş, hava. Son yüzyılda sürekli ama sürekli bahsedilen bir şey varsa o da üç arkadaşın bir gün bükücü olarak seçileceğiydi. Bunlardan bir tanesi hava, bir tanesi su, bir tanesi de ateş bükebilecekti. Ama hava büküyor dediğime bakmayın ilk söylediğime. Hava büken aynı zamanda tüm elementleri bükebilecek. Tabi bunlara pek inanılmıyor. Ama hikayemizi izleyelim ve bunlar gerçekten olabilir mi görelim.